Askerim emekli oluyorum. İşte e, OYAK'ta biriken paranın helallik durumu nasıl, e, nasıl demiş. Nasıl bir yol izlemeliyim? E, helal midir değil midir? Çünkü orada para birikiyor.
Bununla alakalı yine bizim derslerimiz vardı.
Evet.
OYAK'la alakalı e, genel bir çalışmamız da vardı.
Hı hı.
Bizim çünkü aylık toplantılarımız oluyor, haftalık toplantılarımız oluyor, üç aylık toplantılarımız oluyor. Bu konuda üç aylık toplantılarımızdan bir tanesiydi. Detaylı olarak baktığımızda OYAK'ın e, bu paranın nerelerde nemalandırılması, evet genel olarak ticari faaliyetleri, sanayi faaliyetleri var ama maalesef bankacılık sistemleri var. Belki bu yurt içindeki bankacılık sistemi artık yurt dışına taşımış. Yurt içinde pek bankacılık sistemi yapılmıyor. Yurt dışında bu var. O yüzden burada belli bir oranın tasaddukundan biz bahsediyoruz. Bu kardeşimize tavsiyemiz bizim danışma hattını ararsa oradaki arkadaşlarımız ona e, detaylı bir şekilde işte e, kazancının kaçta kaçını tasadduk etmesi gerekir.
Evet.
Bu noktada ona bilgi vereceklerdir inşallah.
Ee, yine dini mesele danışma hattımız e, dört yüz kırk dört yirmi dokuz seksen dokuz, dört yüz kırk dört yirmi dokuz seksen dokuzdan yine Kocaeli Vakfı bünyesindeki dini mesele danışma hattına ulaşabilirsiniz.